Merhaba, ben Çınar, yirmi dört yaşındayım. Bir fabrikada tornacı olarak iki vardiya şeklinde gece gündüz olarak çalışıyorum. İstanbul Sultanbeyli'de yaşıyorum. Ailem ile birlikte kalmaktayım. Bu anlatmış olduğum uyku hastalığı bende yeni baş göstermişti. Yaklaşık üç ay önce bir gece nefes nefese uyandım. Kanter içinde kalmıştım. Çok şiddetli bir baş ağrısı ve dayanılmaz bir kulak çınlaması eşliğinde yataktan kalktım. Sarhoş misali yavaş adımlarla banyoya gittim. Elimi yüzümü yıkadım. Tekrar odama geldim. Yatağıma yatıp uyumaya çalıştım ama ne mümkün. Bir dakika bile uyku girmedi gözüme. O günden beridir çeşitli işkenceler çekiyorum. Uyumaya çalışıyorum ama olmuyor. Uyku ilaçları, bitkisel ilaçlar hiçbir şeye fayda etmedi. Artık yavaş yavaş sağlığımın da bozulduğunu fark etmeye başladım. Gece boyu sadece bir ya da iki saatlik bölük pörçük uyku ile ayakta duruyorum. Bu bir hafta, iki hafta değil, üç ay boyunca sürdü. Hem gündelik hayatımı hem de iş hayatımı olumsuz yönde etkilemeye de başlamıştı. Bir gün gündüz vardiyasında torna makinasının başındayken üzerime felaket bir ağırlık çöktü. Gözlerim kendi kendine kapanıyordu. Engel olamıyordum. Tam o sırada birinin bana sertçe tokat attığını hissettim. O acıyla kendime geldiğimde bunun Servet Usta olduğunu gördüm. Servet Usta bana bağırarak "Sen ne yapıyorsun? Az kalsın kolunu kaptıracaktım makineye. Çalıştığı makine, torna makinesi, affı olmaz. Aldığı gibi seni makaraya ip sarar gibi sarar. Git bir elini yüzünü yıka, kendine gel" dedi. Ben de makineyi kapatıp lavaboya gittim. Ne oluyordu bana? Gece boyu uyuyamazken, gündüzleri çalışırken uyumamak için kendimi sıkıyordum adeta. Anlam veremiyordum. Elimi yüzümü yıkadım. Sonra tekrar torna tezgahının başına geçtim. Çalışmaya devam ettim. Servet Usta beni seyrediyordu. Uzaktan bakışlarını üzerimde hissedebiliyordum. Zor bela o günü akşam etmiştim. Eve gitmek için iş yerinin karşısındaki İ E T T durağına gittim. Durakta üç kişi vardı. Bir tanesi yaşlı bir kadın, iki de genç. Ben de onların yanına gidip beklemeye başladım. Bulunduğum yer oldukça karanlık, boş bir caddeydi. Buradan saatte bir tane otobüs geçerdi. Tepemizde yarım yamalak yanan bir ışık vardı. Ben de bir yere oturup beklemeye başladım. Gözlerim yine kapanıyordu. Mücadele ettim. Uyanık kalmaya çalıştım.
Kafam öne doğru gidiyordu. Sonra yanımdaki teyze omzuma vurarak "Delikanlı, saat kaç?" dedi. Ben bir anda irkildim ve teyzeye dönerek saatin kaç olduğunu söyledim. Teyze yüzünde tuhaf bir gülümsemeyle "Uyku saatin gelmiş senin. Haydi bakalım, uyu" dedi bana. Ben de "Ne diyorsun teyze, ne uyku saatinden bahsediyorsun?" dedim. Teyze o diğer iki kişiye seslendi. "Çocuklar, bu uyumak istemiyor anlaşılan. Gelin de şunu zorla uyutalım" dedi ve ellerini kafama koydu. O anda diğer iki kişi de yanıma gelerek "Aa, neden böyle yapıyorsun? Eğer uyumazsan ölürsün" dedi. Biri sağ, diğeri sol kolumdan tuttu ve beni yere yatırdı. O teyze anlamadığım bir dilde bana bir şeyler söylüyordu. İğrenç bir ses tonu ile gülmeye devam ediyordu. Ben yerde titremeye başladım. Bir anda tekrar omzuma aldığım hafif bir dokunma ile kendime geldim. Otobüs gelmişti. O teyze omzuma dokunup "Uyan, otobüs gidecek" dedi. Ben uyumuşum meğer. Gördüklerimin hepsi bir rüyaymış. Anlık, küçük bir sersemlik yaşadıktan sonra hemen otobüse bindim. O teyze hala durakta bekliyordu. Diğer iki genç ise benimle birlikte otobüse binmişti. Ben kendi kendime ne olduğunu düşünüyordum. Nasıl bir rüyaydı bu? Oldukça gerçekçi ve korkunçtu. Bu düşünceler eşliğinde eve varmıştım. Annem uyumamış, beni bekliyordu. Bir iki lokma bir şey yedikten sonra odama gittim. Yatağıma uzandım, uyumaya çalıştım. Uzun zamandan beridir ilk defa yatar yatmaz uykuya dalmıştım. Ne kadar uyudum bilmiyorum. Lakin gece yarısı gözlerimi açtım. Ağzım dilim kurumuştu. Susuzluktan ölüyordum resmen. Kalkıp su içmek istedim. Fakat üzerimde bir ağırlık vardı. Benim kalkmama izin vermiyordu. Bir iki denemeden sonra bunun normal olmadığını, hala uykuda olduğumu düşünmeye başladım. Ama odanın içindeki her şeyi görebiliyordum. Komodinin üzerinde duran yarım bardak suyu, başucumda duran sigara paketimi, karşı koltuktaki kırmızı yastığı, her şeyi görüyordum. Ama bu kadar gerçekçi olamazdı. Çünkü o saydığım objeler ben uyumadan önce de oradaydı. Bu bir rüya değildi ama ben de yerimden kalkamıyordum. Mutfaktan annemin sesini duyuyordum. Bulaşıkları makineye koyuyordu. Sanırım tabak çanak sesleri geliyordu. Anneme seslenmeye çalıştım. Yok, sesim çıkmıyor. Bağırıyorum fakat kimse beni duymuyor. Hareket edemiyorum. Sadece boynumu sağa sola çevirebiliyorum.
Bu durum beni iyice telaşa sokmaya başladı. Sakin kalmaya çalışıyordum ama ben gevşemeye çalıştıkça üzerimdeki ağırlık daha da artıyor, vücudum uyuşuyordu. Tam karşımda, gözlerimin önünde aniden iki tane kırmızı iğrenç göz belirdi. Bana bakıyorlardı. O gözlere dikkatli bir şekilde bakınca yavaş yavaş burnunu, ağzını, çenesini de gördüm o varlığın. Aman Allah'ım! Çok iğrenç ve tiksindirici bir simaya sahipti. Can havliyle birden anne diye bağırdım. Sesim çıkabilmişti sonunda. Annem odaya geldi. Ben yatakta kanter içinde kalmıştım. Annem ne oldu oğlum diye sordu. Ben de anne beni duymuyor musun? Saatlerdir burada işkence çekiyorum. Sana sesleniyorum, bağırıyorum dedim. Annem de sen neyden bahsediyorsun oğlum? Sen odaya gireli beş, bilemedin on dakika oldu. Sen odana girdin, ben de mutfağa girdim dedi. Nasıl olur ama? Ben uyudum, uyandım, kalkmak istedim, kalkamadım. Üzerimde bir ağırlık vardı ve sonra iki tane göz gördüm dedim. Annem lafımı kesip, oğlum sana karabasan gelmiş. Olur öyle şeyler. Bir Fatiha oku, yeniden yat dedi. Ben de solumda duran komodinin üzerindeki yarım bardak suyu içip tekrar yatağıma yattım. Ama her gözümü kapattığımda ya o duraktaki yaşlı teyzeyi ya da az önceki varlığı görüyordum. Uyuyamıyordum. Anlaşılan bu gecede bana uyku haram olmuştu. Uykuyla uyanıklık arasında gelip gidiyordum. Kafayı yiyecek gibi olmuştum. Bu böyle haftalarca devam etti. Uykusuzluk beni içten içe güçsüz bırakıyordu. Bir gece, gece vardiyasında çalışırken Servet Usta'ya hasta olduğumu, tornada çalışamayacağımı, bana başka bir iş vermesini söyledim. Servet Usta da depoya taşınması gereken birkaç malzeme var. Yavaş yavaş onları taşı dedi. Tamam diyerek fazla ağır olmayan kolileri bir bir çalıştığımız yerin yüz metre ilerisindeki depoya taşımaya başladım. Bir koli, iki koli, üç koli derken biraz yorulmuştum. Bir köşeye geçip biraz dinlenmek istedim. Depoda bulduğum bir sandalyenin üzerine oturdum. Kafamı öne eğip bir iki dakika gözlerimi kapattım. Birden karşımda birinin varlığını hissettim. Kafamı kaldırıp baktığımda bu Servet Usta'ydı. Bana öfke dolu gözlerle bakıyordu. Ben ayağa kalktım. Servet Usta elindeki demiri aniden benim kafama sert bir şekilde vurdu. Olduğum yere yığıldım. Sen ne yapıyorsun burada? Çalışman gerekiyordu senin dedi.
Ben can havliyle neden vuruyorsun bana, başlarım işine gücüne diyerek Servet'in üstüne atladım. Bir hamleyle onu altıma aldım ve yüzünü yumruklamaya başladım. Kafamdan akan kan yüzümden süzülüp Servet Usta'nın yüzüne damlıyordu. Usta ben ona her vurduğumda gülüyor, kahkahalar atıyordu. Ben daha da öfkeleniyordum. Sonra daha sert vuruyordum. Bu böyle dakikalarca sürdü. Daha sonra bir elin omzumdan tuttuğunu hissettim. Bana sakin ol, kendine gel diyordu. Kafamı yukarıya kaldırdığımda, fakat aman Allah'ım, bu nasıl mümkün olabilirdi ki? Servet Usta benim omuzlarımdan tutmuş, silkeliyordu beni. Ben altıma aldığım kişiye baktım. Orada kimseler yoktu. Elimi kafama attım. Ne kan var ne de acı. Sadece sağ elim acıyordu. Servet Usta beni sakinleştirdikten sonra bir köşeye oturttu. Ne oluyor oğlum sana? Ben geldiğimde bir yandan yeri yumrukluyordun, diğer yandan ise anlaşılmaz bir dilde bir şeyler söylüyordun dedi. Elime baktım. Kanıyordu. Servet Usta beni kaldırdı. Yemekhaneye götürdü. Eczacı dolabından sargı bezi aldı ve elimi sardı. Karşıma oturup, şimdi söyle bakalım bana, ne derdin var senin? Bu hallerin fazla hayrı alamet değil. Geçen gün az kalsın kolunu makineye kaptırıyordun. Bugün ise deliler gibi yeri yumrukluyorsun. Neyin var senin? Ben de ustam, uyku sorunum var. Uyuyamıyorum. Bu yüzden de halüsinasyonlar, gerçek olmayan hayaller, varlıklar görüyorum. İşte az önceki gibi dedim. Peki bunun için bir doktora gittin mi ya da psikiyatra? Evet, gittim ustam. Uyku ilaçları, sakinleştirici hiçbir işe yaramıyor. Servet Usta yüzüme dikkatli bir şekilde baktıktan sonra sana bir şey diyeyim mi? Az önce depoda yeri yumruklarken söylediğin şeyleri hatırlıyor musun? Hayır ustam, hatırlamıyorum. Bak, Arapça ya da ona benzer bir dilde konuşuyordun Çınar. O yeri yumruklayan sanki sen değildin. Seni bir şey ya da birisi kontrol ediyor gibiydi. Bu ne olabilir ustam? Artık dayanamıyorum. Servet Usta aşçıya bakarak abla buraya bir bardak su getirir misin dedi. Bana dönerek rengin atmış senin. Bir bardak su iç. Biraz kendini topla dedi. Aşçı abla suyu getirdi, bana uzattı.
Ben suyu almak için kafamı kaldırdım. Suyu alacakken aşçının bana bakışları dikkatimi çekti. Yüzünde iğrenç bir gülümseme vardı. Ben yavaşça suyu aldım. Tam içecektim ki burnuma iğrenç kokular geldi. Bardağa baktığımda bir anda bardağı elimden fırlattım. Bardağın içinden dışarıya solucanlar düşüyor. Bardak kan ile dolu iğrenç bir şekilde kokuyordu. Tam o sırada Servet Usta, "Oğlum, kadın başında bekliyor. Al sana suyu" dedi. Ben bir Servet Usta'ya baktım, bir aşçı kadına. Kadının elinde bardak duruyordu. Az önceki sahneden eser yoktu. Benim kafa yine gitmişti. Suyu aldım ve yudumladım. Teşekkür ederek aşçı ablaya geri uzattım. Aşçı abla gittikten sonra ustam bana dönerek "Ne oldu az önce?" Gözlerinin rengi kayboldu bir anda. Sanki başka bir aleme geçiş yapmış gibi oldun dedi. Titrek bir sesle gördüklerimi anlattım. Ustam bana uzun uzun bakıp "Yok, bu böyle olmayacak. Doktor falan değil. Senin bir hocaya ihtiyacın var. Sana musallat olmuşlar oğlum. Bunun başka mantıklı bir açıklaması yok. Sen şimdi burada dur. Biraz dinlen. Sabah olunca seninle birlikte bir yere gideceğiz dedi. Ben de tamam ustam dedim. Servet Usta aşçı ablaya dönerek "Abla, Çınar burada kalsın. Mesainin bitmesine iki saat kaldı. Eğer Çınar'da değişik bir şeyler sezersen, yani bayılma ya da inleme gibi, hemen bana haber ver. Çınar biraz hasta. Sabahleyin onu hastaneye götüreceğim dedi. Olur dedi aşçı abla. Servet Usta yemekhaneden çıktı. Ben de kafamı masaya koyup biraz gözlerimi kapattım. Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum ama aşçı abla yanıma gelerek "Kalk, kalk, yangın çıkmış, çabuk gidiyoruz" dedi. Ben de ne, nasıl, nerede falan diye sorular sormaya başladım. Aşçı abla pencereyi açtı. Oradaki yangın merdivenini atladı. Bana da "Haydi acele et, gel" dedi. Ben de hemen kalkıp pencereye doğru yöneldim. Bir ayağımı dışarıya attım. Yangın merdivenine inmeye çalışıyordum. Bir anda arkamdan bir varlık beni tuttu. Anlamadığım bir dilde bir şeyler söylüyordu. Ben bağırarak "Bırak beni pis şeytan. Sen yoksun, sen yoksun, sen yoksun" demeye başladım. Ama o beni tutan şey bırakmıyor. Sürekli bir şeyler söylüyordu ve aniden kendimden geçtim. Gözlerimi açtığımda Servet Usta ve aşçı abla başucumdaydı. Ben ne oldu? Yangın söndü mü dedim.
Birbirlerine baktılar. Servet Usta ablaya dönerek ne oldu burada dedi. Hikayenin bir kısmını aşçı ablanın ağzından anlatacağım. Vallahi Servet Usta sen çıktın. Çınar da kafasını masaya koydu. Uyukluyordu. Daha sonra kafasını kaldırdı. Anlamadığım bir dilde bir şeyler söyleyerek pencereye doğru yöneldi. Pencereyi açtı ve bir ayağını dışarıya attı. Koşup tuttum. Bana dönerek küfürler etmeye, lanetler yağdırmaya başladı. Kendini aşağı atacaktı. Sonra ben bir elimle Çınar'ı tutarken diğer elimle sana telefon ettim. Ama Çınar'ın gözü göz değildi. Hayır, hayır, o Çınar değildi. Başka biri vardı onun yerinde dedi. Ben artık kafayı yemeye başlamıştım. Aşçının anlattıkları karşısında şoka girmiştim. Ustam bana ne oldu, ne gördün dedi. Ben de aşçının yanıma geldiğini, binada yangın çıktığını söylediğini ve sonra pencerenin dibinde bulunan yangın merdivenine indiğini, tam ben de inecekken kolumdan siyah yüzlü birinin tuttuğunu söyledim. Ustam beni kolumdan tuttu ve pencerenin dibine götürdü. Açık olan pencereden aşağıya baktım. Aman Allah'ım, burada yangın merdiveni yoktu. Bu nasıl olurdu? Neyin gerçek, neyin hayal olduğunu artık karıştırmaya başlamıştım. Aşçı abla bana dualar okuyup yüzüme üflüyordu. Servet Usta, sabahı bekleyemeyiz. Hemen şimdi gidiyoruz dedi. Soyunma odasına gidip üzerini değiştirdi ve sonra arabası ile yola koyulduk. Ustama nereye gidiyoruz diye sordum. Ömerli Kurna köyünde tanıdığım bir hoca var. Ona gidiyoruz. O bize yardım eder dedi. Ben de teşekkür ederek kafamı cama yasladım. Dışarıyı izliyordum. Uzun bir yolculuğun ardından ormanlık bir yola girdik. Her şey normal ilerliyordu. Herhangi olağan dışı bir şey olmamıştı. Fakat ustam ani bir fren yaptı. Ne olduğunu anlayamadım. Dikkatli bir şekilde sağ tarafına bakıyordu. Sonra bana dönerek sen de gördün mü dedi. Ben de neyi diye cevap verdim. Kadını, neyi olacak önümüzden geçti. Ustam, ben yan camdan dışarıya bakıyordum. Görmedim ne kadını. Servet Usta neyse bir şey yok. Bana öyle geldi sanırım dedi ve yola devam etti. Ben yine dışarıyı seyrediyordum. Hava kararmaya başladı. Dışarısı oldukça karanlık ve korkutucu oluyordu. Biraz daha ilerledikten sonra Servet Usta arabayı durdurdu. Pür dikkat önüne bakıyordu. Ben ne oldu ustam? Bir şey mi gördün dedim. Cevap vermedi.
Bir noktaya odak kesilmiş. Öylece bakıyordu. Sonra kısık bir sesle Sıla dedi. Ben de Sıla mı? Sıla kim ustam dedim. Servet Usta arabadan indi. Yavaş adımlarla farların aydınlattığı yolda yürüdü. Onun ilerlediği yöne doğru baktım. Aman Allah'ım! Orada simsiyah bir keçi vardı. Gözleri altın sarısı gibi cayır cayır parlıyordu. Servet Usta'ya, ustam gitme, sana da oyun oynuyorlar. O Sıla değil, eminim dedim. Ama beni dinlemedi. Gidip kolundan tuttum, geri çektim. Bir hamleyle geri itti beni. Ben sırt üstü düştüm. O benim kızım Sılam, Sılam dedi. O keçiye doğru ilerlemeye devam etti. Ben tekrar Servet Usta'nın yanına gittim. Yüksek sesle besmele çekmeye başladım. Ben besmele çekince o keçi bir anda ortadan kayboldu. Servet Usta kendine geldi. Ne oldu diye sordu bana. Ben de orada bir siyah keçi vardı. Siz ona Sıla diyerek gittiniz. Besmele çekince ben keçi kayboldu dedim. Servet Usta, hadi hemen arabaya bin. Bizim o hocaya bir an evvel gitmemiz lazım. Engellemeye çalışıyorlar dedi. Arabaya binip ilerlemeye devam ettik. Ben Servet Usta'ya kızınıza ne oldu? Yani Sıla'ya diye sordum. Derin bir iç çekti. Sonra kızım kalbi delik doğdu. İki yaşına kadar yaşadı. Sonra öldü dedi. Üzgün olduğumu söyledim. Servet Usta bana bakarak şu karşıdaki evi görüyor musun? Ben de gösterdiği tarafa baktım. Evet, görüyorum. Oraya gideceğimiz yer. Hızlı bir şekilde eve doğru arabayı sürdük. Üç dakika sonra evin önüne geldik. Arabayı park edip birlikte evin kapısını çaldık. Bir süre sonra kapıyı kara çarşaflı bir kadın açtı. Servet Usta, kusura bakmayın, bu saatte rahatsız ettik. Durum çok ciddi. Salih Hoca evde mi dedi. O kadın kafasını öne eğdi ve eliyle bizi içeri buyur etti. İçeri geçtik. Bir odanın kapısı açıktı. Servet Usta ile birlikte o açık olan odaya girdik. Orada yer minderinde oturmuş, elinde tespihi olan yaşlı, beyaz sakallı bir hoca vardı. Hoca beni görür görmez ayağa kalktı. Benim yanıma gelerek benim sol omzumun arkasına baktı. Aniden, "Ey melun, senin ne işin var burada? Sen bilmez misin ki Salih Hoca'nın evine senin gibi kafir tohumları giremez. Derhal defol.
Yoksa Allah şahidim olsun ki seni mahşer gününe kadar yaratıldığın ateşte cayır cayır yakarım. Ey iblisin tohumu, git buradan, git. Ve hangi lanetli kabileye aitsen oraya dön dedi. Sonra benim arkamdan çirkin bir ses yükseldi. Ey Ademoğlu, ey bir damla pıhtıdan meydana gelen, sen ne cüretle beni kovarsın? Ben Yakaza cinlerinden El-Humman. Bilmez misin ki biz şeytanın sağ kollarıyız? Bilmez misin ki bizi defetmeye senin gücün yetmez ve bilmez misin ki senin o şahit tuttuğun Allah'ın burada sana yardım edemez. Çünkü burada ben varım, El-Humman dedi. Salih Hoca benden uzaklaştı ve geri geri giderek yerdeki mindere oturdu. Önünde duran ot buketini eline aldı ve çelik bir kaba koydu. Daha sonra yaktı. Beni yanına çağırıp dumanı içine çek dedi. Ben dumanı içine çektim. Ah oğul, sen ne yaptın da bu en lanetli cin kavmini kendine musallat ettirdin dedi. Ben de hocam, vallahi ben bir şey yapmadım dedim. Hoca, bu ot dumanının tüttüğü yerde onlar nefes alamazlar. Geçici olarak onları defettim. Ama uzun sürmez dedi. Korkarak ne yapacağız hocam dedim. Bana uykuyla aran nasıl dedi. Ben de çok uzun zamandır doğru dürüst uyku uyuyamıyorum diyerek gördüğüm her şeyi anlattım. Hoca, oh şükürler olsun dedi. Neden öyle söylediniz hocam? Oğul, Yakaza cin kavmi insana uyku ile uyanıklık arasında musallat olan cinlerdir. İnsanı en güçsüz halde, yani Yakaza aleminde yakalarlar. Çoğu zaman karabasan olarak gelirler. Senin uyku sorunun olduğu için sana musallat olmuşlar. Onlar zayıf zihinleri severler. Seni öldüremez ama intihara sürükler. Lakin kurtulabilirsin dedi. Onlardan birine zarar vermiş olsaydın kurtulman imkansızdı. Çünkü onlar kabile halinde musallat olurlar insana. Siz şimdi güneş doğana kadar burada kalın. Sonra sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Nusaybin cin tepesine gitmeniz gerekiyor. Yatsı ezanı okunmadan o tepede bir gece geçireceksiniz. Allah'ın izni ve Nusaybin Müslüman cin kavminin yardımı ile bu beladan kurtulacaksınız dedi ve bir kağıda bir şeyler yazıp elime verdi. Bunu evine gittiğin zaman yastığının altına koy.
Başka bir kağıda ise yine bir şeyler yazıp bunu da arabaya koyun. Yolculuk boyu sizi korur dedi. O geceyi hocanın evinde geçirdik. Zaten sabah olmak üzereydi. Sabah olunca hocaya teşekkür edip oradan ayrıldık. Servet Usta'ya Nusaybin'in nerede olduğunu sordum. O da bana kafası öne eğik bir şekilde Mardin dedi. Ne? Mardin mi? Oraya nasıl giderim ben? Taksiyle gitmeye çalışsak yetişemeyiz. Uçakla gitmen lazım dedi Servet Usta. Ben de bunun nasıl olacağını sordum. Şimdi bilet alacağız. Hemen gideceksin dedi. Ben de yalnız mı dedim boynumu bükerek. Servet Usta yüzüme bakıp orayı görmeyi çok istiyordum dedi ve gülümsedi. Ben de birlikte mi gideceğiz dedim. Evet, birlikte. Uçak biletlerini aldık ve Mardin'e vardık. Nusaybin'in nerede olduğunu öğrendikten sonra vakit kaybetmeden oraya gittik. Akşam ezanı okunmaya başlamıştı. Ben Nusaybin cin tepesine tek başıma çıktım. Orada bulunan bir kuyu vardı. Cin kuyusu. Bunun dibinde uyumam gerekiyormuş demek dedim. Orada yere yattım ve gözlerimi kapattım. Sesler duymaya başladım. Anlamsız mırıldanmalar ve inleme sesleri. Bu seslerden sonra ezan sesi duymaya başladım. Sonra uyumuşum. Ne oldu ne bitti inanın bilmiyorum ama sabaha kadar deliksiz bir uyku çekmiştim. Sabahleyin uyanınca yeniden doğmuş gibi oldum. Hemen Servet Usta'nın yanına gidip boynuna sarıldım. Geçti ustam geçti. Çok şükür sabaha kadar uyudum dedim. Haydi geçmiş olsun. Gel birlikte biraz gezelim dedi. O günü Servet Usta ile gezerek geçirdik. Akşam uçak bileti vardı. Tekrar İstanbul'a döndük. Servet Usta beni eve bıraktı. Sen bu gece de yat dinlen. Yarın akşam gelirsin işe dedi. Ben de her şey için teşekkür ettim ve hocanın bana verdiği kağıdı yastığımın altına koyup yattım. Uyumuşum fazla geçmeden. Sonra rüyamda bir varlık gördüm. Bana bakıyor ve acı çekiyordu. O varlık bana, inan ki sen bizi yaktın. Eğer o yastığın altındaki kağıdı kaldırmaz isen ben mahşere kadar yanacağım. O kağıdı kaldır. Seni bir daha ne ben ne de kabilemden herhangi bir cin ya da cinniya rahatsız etmeyecek dedi. Sabah olmuştu. Uyanınca o kağıdı yastığın altından aldım ve Kur'an-ı Kerim'in olduğu rafa koydum. O günden sonra çok şükür hiçbir paranormal olay yaşamadım.
Uyku düzenim kendine geldi, kabuslar bitti. Kısacası her şey yoluna girmişti. Normal hayatıma devam etmeye başladıktan sonra yapacağım iki şey kalmıştı. Evvela Salih Hoca'ya kendimce hediyeler alıp ziyarete gittim. Daha sonra da Servet Ustam'ın minik kızı Sıla'nın mezarına yaşamış olduğum olayların kattığı duygusallığın etkisiyle de hiç görmediğim, tanımadığım o masum meleğe, Sıla'ya ağladım. Yaşayamadığı bir hayat için mezarının toprağına gözyaşı döktüm. Allah ilk önce Servet Usta'dan, sonra Salih Hoca'dan, sonra Nusaybin cinlerinden binlerce kez razı olsun. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.